Alkışlar Serkan Bey için efendim. Saygılar efendim.
Saygılar bizden.
Bakın gördünüz mü hanımefendinin başlarına neler geldi.
Evet.
Ne yazık ki efendim, ne yazık ki. Üçü birden gülümsüyor halen, sağ olsunlar. Verebilecekleri en güzel hediyeyi zaten veriyorlar bize. Ama performanslar çok daha fazlasını hak ediyordu Serkan Bey.
Kesinlikle. Ee, bildiklerim vardı. Ee, umarım bana da o sorulardan gelir.
Şu noktadan itibaren düşünmeniz gereken kişi Esra Hanım.
Evet.
Esra Hanım'ı nasıl sıkıntıya sokarız? Onun hesabının peşine düşmemiz lazım efendim. altı bin dokuz yüz puanla birinciliğini sürdürüyor Dilek Hanım ama yedi binin üzerine rahat çıkarsınız zaten gibi geliyor bana.
Bence de.
Başımıza bir dert gelmezse kompozitör gibi.
Evet.
Sör müydü? Neydi o? <laughs> Bilmiyorum.
Kompozitör.
Silmiş, silmiş. Aklından silmiş efendim. Daha derli toplu sorularla başlayacağız. Güzel güzel ilerleyeceğiz ama öncesinde ne olur biraz kendinizi anlatın bize.
<laughs> Peki. Serkan Meriç. bin dokuz yüz yetmiş altı İstanbul doğumluyum.
Oh, aynı yaştayız, ne güzel.
<laughs> Süper. Siz daha genç görünüyorsunuz.
Yok canım, sağ olun.
<laughs>
O sizin gözünüzün güzelliği, eksik olmayın.
Estağfurullah.
Birçok konuyla ilgileniyorsunuz Serkan Bey.
Ya evet, ticaretle uğraşıyorum. Ee, deri çanta ve cüzdan üretimi yapıyorum. Aynı zamanda biraz fırsat buldukça müzikle ilgilenmeye çalışıyorum. Bateri öğrenmeye çalışıyorum ve çalmaya çalışıyorum.
Merakınız var mıydı öncesinde de?
Ee, evet, yani konserlerde özellikle sanatçının dışında keyifle sürekli bateristi izliyordum. Yani onların o e, temposu e, beni çok etkiliyordu. Daha önce müzik enstrümanlarıyla ilgili e, ilgi alanıma giren enstrümanlar oldu aslında müzikle ilgili ama pek beceremedim. E, şu anda bateri iyi gidiyor gibi.
Hadi bakalım, ne kadar hoş.
Evet.
Yani çok özeniyorum böyle zaman ayırdığı, hobileri olduğu zaman yarışmacıların. Biz de harf veriyoruz efendim.
O en sevdiğimiz.
Keyifli zamanlar geçiriyoruz ama. Size de fazla harf vermek istemiyorum. yirmi dokuzdan fazlasını istemeyin ne olur.
Peki.
Hatta yirmi dokuz bile çok. Şöyle üç beş taneyle hallederiz biz bu işi.
Peki.
Gerisini de Esra Hanım düşünsün.
Peki.
Başlıyorum efendim.
Peki.
İlk soru dört harfli bir cevap. Büyük sıkıntı, eziyet, tam karşılığı pek kullanılmaz ama ezinç. Büyük sıkıntı, eziyet. Bana çektirdi, ezinç çektirdi bana. Yıllarca ezinç çektim.
Bela.
Alalım mı bir harf?
Harf alalım.
Aldık bir harf. Yaygın kullanılan bir kelime, eziyet. Aynı kökten zaten galiba. Yok değil.
Bir harf daha alalım lütfen.
Bir tane daha. E işte çıktı ortaya.
Azap.
Azap, iki yüz puan kazandırır. İkinci dört harfli cevap bence daha kolay, daha yüksek puanlar taşır kasamıza. Buyurun geliyor. Ateş yakmaya yarayan pişirme, ısınma, ısıtma gibi amaçlarla kullanılan yer ocaktır o.
Ocak.
altı yüz oldu kasa. Ortak konumuzdan geliyor efendim. Bir kadın ismi şarkılarda, şiirlerde karşımıza çıkar. Eski şarkılarda, eski şiirlerde şöyle sorulmuş.
Peki.
Gülme, gülüş. Bu anlamda Farsça kökenli bir kadın ismidir. Alın bir harf, rahat edin.
Alalım.
Aldık bir harf.
Burada harften korkmamak lazım. Kötü geldi. Bir tane daha almak lazım.
Alalım.
Şimdi bence bulursunuz. Gülme gülüş. H ile başlıyor, D ile bitmiyor.
Hande.
Hande üç yüz puan değerinde. Oldu kasa dokuz yüz.
Otomobil markası geldi aklıma bir anda. <laughs> Olmadı.
Boş verin. Boş verin, Allah korusun. Gelsin yenisi efendim. Kalın bağırsak için kullanılan bir terim, batı kökenli. Allah korusun işte kanseri malum.
Kolon.
Kolon beş yüz puan değerinde. Şimdi altı harflidir, tek kelimedir. Lafı uzattık efendim. Koca paragraf gibi soru. Hızlı hareket ederseniz siz bunu harfsiz de bulursunuz. Buyurun geliyor.
Peki.
Bahçelerde yazın oturmak için yapılan kafes biçiminde üstü yeşilliklerle sarılan süslü yer.
Çardak.
Çardak altı yüz puan değerindedir. Bu seferki Fransızca kökenli bir kelimedir. Altı harfli cevapları bitirecek olan kelimedir. Buyurun geliyor. Ciddi bir eseri alaya alan güldürü amaçlı eser.
Komedi.
Harf istediler.
Harf alalım.
Harf istediler. Şimdi bunun belli bir özelliği var. Evet komedi ama ciddi bir eseri alaya alıyor. Yani onun nokta noktasını yapıyor.
Parodi.
Parodi beş yüz puan değerinde. Çok güzel toparladık Serkan Beyciğim. Gidişat dokuz bin puanın üzerine. Haydi yedi harfli cevaplara. Der ki izzeti nefis. Bu sözcüğün günümüz Türkçesindeki karşılıklarından biri. Yine iki kelimeden oluşur. Tıpkı izzet nefis gibi.
Harf alayım.
İnsanın kendine duyduğu
Özgüven.
özgüven değil.
Harf alabiliyor muyum? Alamıyorum.
Aa, çok oldu durduralı.
Peki.
Çok oldu durduralı. Yani kendimize hürmet göstermeliyiz Serkan Bey. Hürmet.
Önem değil.
Mm-mm.
Yok.
Ah hocam altı yüz puan yapmayın. Özü buldunuz zaten. Beş harfli bir kelime lazım bize. Önce kendimize hürmet göstermeliyiz. Kendi değerimizi kendimiz ortaya koymalıyız. Öz saygı.
Of.
dokuz binlerden bahsediyorduk. Artık biraz daha mütevazısını söyleyeceğiz ama çok da uzaklara gitmedik efendim. sekiz bin puana ulaşabilecek durumdasınız hali hazırda. iki dakika yirmi dört saniye gibi şahane bir süre var.
Peki.
Risk alırsınız, tertemiz sekiz bine bağlarsınız bunu. Hadi gelsin. Haydi yeni soru. Basın ve yayın organlarına haber toplayan, bildiren veya yazan kimse haber kelimesiyle aynı kökten geliyor.
Muhabir.
Muhabir yedi yüz puan kazandırıyor size. sekiz harflidir. Tek kelimedir. Sonunda vardır bir yoksunluk eki. Şöyle sorulmuş. Bayağı ve uyumsuz giyim tarzına sahip, üstü başı düzgün olmayan. Kim bu?
Kim bu?
Kim bu? Yoksunluk iki, sız siz.
Sız siz.
Çok güzel. Kim bu?
Bakımsız.
Bakımsız değil de kıyafetlerden bahsediyor çünkü.
Çulsuz.
Kim bu? Ne giyimik, ne paçoz. Alalım mı bir harf?
Alalım.
Buyurun. L harfi. Son, bir tane daha aldık.
Bir tane daha alalım lütfen.
Sonu sız siz olduğuna göre kim bu?
Kılıksız.
Kılıksız. altı yüz puan değerinde. üç bin iki yüz oldu kasamız. İki kelimeden oluşuyor. Son sekiz harfli cevabımız. Buyurun gelsin. Bir ülkenin mal satabildiği yabancı ülke ya da ülkeler anlamında genel bir tabirdir. Biz üretimimizi nokta noktaya yapıyoruz. Yani yurt içinde değil de
İhracat.
Hmm.
Avrupa Birliği.
Yok yok yok.
Ülkenin satabildiği yabancı ülke.
Yani yurt içinde değil de
Global, ulus yok. Harf alayım.
harf alalım, harf alalım, harf alalım. İki kelimeden oluşuyor efendim aradığımız cevap. Kelimelerden birinin aa, piyasa sığmaz oraya.
Dış piyasa.
Dış tamam.
Sığmaz.
Dış tamam ama beş harfli P.
Dış pazar.
Dış pazar. Bir P harfi yetti. Bir P harfi yetti, çok da güzel oldu. Bir dakikadan fazlası var.
Peki.
Süre konusunda gayet iyisiniz maşallah. Dört soruya cevap vereceksiniz efendim. O bir dakikada yedi bin yedi yüz olabilir. yedi bin yedi yüzün de peşine düşelim. Harf almadan cevapları verirsiniz gibi geliyor bana. Hadi gelsin. İki kelime mastarla bitiyor. İlenmeleri, bedduaları etkisini göstermek anlamında bir deyim. Bak ona öyle yaptın. Şimdi onun
Ahını almak.
be, nedir?
Ah almak.
Hadi fiili değiştirelim. Diyor ki çünkü
A, a, ahı tutmak. Ah. Ahı tutmak. Ah, ah.
tutmak gibi bir şey üstadım.
Harf alayım.
Hadi aldık bir harf. Ve en güzel yerden. Dur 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 durun bulursunuz. Ahı tutmak.
Acı çekmek.
Yok yok uzaklaşmayın. Ahı
Ahı çekmek.
tutmak değil, çekmek de değil. Başka ne olabilir?
Ahı çıkmak.
Ahı çıkmak. Uçtu gitti. Bir şeyler de yanımızdan aldı götürdü vallahi.
Ya evet, bildiğimiz şeyler.
iki bin dokuz yüz puan daha katabiliriz efendim. Ha gayret. Ha gayret. Halledeceksiniz bu işi.
Peki.
Realite bu sözcüğün Türkçe kökenli karşılıklarından biridir. Tam karşılığıdır ya.
Gerçeklik.
Karşılıkların. Efendim?
Gerçeklik.
Gerçekliktir. Karşılıklarından biri neymiş? Buyurun. İki kelimeden oluşan on harfli cevaba. Sondan bir önceki cevap. Hayvanlar için ölmek. İki kelime.
Hayvanlar için ölmek.
Hı hı. İnsanlar için kullanılmıyor. Hakaret gibi kabul ediliyor çünkü.
Harf alayım.
Buyurun. F harfi kritik bir yerden geldi.
Harf alayım.
Bir tane daha istediler. beş saniye, dört saniye durdurdular efendim.
Telef olmak.
Telef olmak sekiz yüz puandır. Buyurun bakalım. Son sorudur, son cevaptır. İki kelimeden oluşur cevabımız. Kulağın duyabildiği titreşimin yayılma hareketi. Kulağın duyabildiği şey efendim?
Ses.
Çok güzel. Onun ses dalgası.
Ses dalgası.
yedi bin dört yüz puan. Fakat siz de bugünün bu karanlığından, uğursuzluğundan nasibinize düşeni aldınız.
Evet.
Kabul etmek lazım. Ona rağmen yedi bin dört yüz puan gayet güzel bir puan. Dur bakalım Esra Hanım müsaade edecek mi?
Umarım eder. Kendisine başarılar.
Hadi hayırlısı. Kocaman alkışlar, çok güzel yarıştılar. Tebrik ederim efendim.